Kaç defa cezaevine seni ziyarete geldim. Ama sen bildiğin halde görüşe çıkmadın. Çıksaydın her şeyi sana açıklayacaktım.
Açıklayacaktın. Hı. Neyi açıklayacaktın? Bora aradı beni gecenin bir vakti trafik kazası yaptım diye. Gittim. 5 dakikada polis, ambulans kim olabilecekse orada, herkes oradaydı. Abi ben bir anda hapiste buldum kendimi.
Evlat, Bora o zaman daha 17 yaşındaydı. İçmiş, korkmuş. Aklına ilk gelen şeyi yapmış. Aramış polisi, böyle söylemiş.
Sen de bütün mobeseleri sildirdin ha. Öyle mi? Hiç düşündün mü ya? Bu çocuk benim adımı niye verdi? Hiçbir fikrin var mı senin?
Cevabı biliyorsun. Kıskandığı için. Babam sana hep öz oğlu gibi davrandı. Her şeyinle ilgilendi, seni okuttu. Çok başarılıydın. Bora'ya hep örnek gösterildin. O da gölgende kaldı.
Ayrıcalıklarımın bedelini yeterince ödedim Badeciğim. Hatırlatmana gerek yok.
Tek yetimhanede büyüyen insan sen değilsin. Artık şu çocukluk travmalarını bıraksan ya. Ha? Kaç yaşına geldik? Tamam anlıyorum, evet hapishanede seni ziyarete gelmeliydim, yapmadım.
Sus Bade.
Niye konuşamıyoruz? Ben anlamıyorum ki.
Yeter. Senin bu yaptığının adı ne? Biliyor musun? Nankörlük. Hadsizlik. Ben hiçbir zaman seni öz evlatlarımdan ayırmadım. Aynı evin içinde kardeş gibi büyüttüm seni de. Sen Bora'yı kardeşin gibi bilseydin zaten böyle düşünmezdin. 2 yıl yattım çıktım ama kardeşimi beladan kurtardım diye düşünürdün.
Tamam. Tamam Vural abi, tamam.
Bunu keseceksin. Daha fazla uzatma. Abi yok. Vural Baba diyeceksin.
Tamam Vural Baba.
Kalk şimdi. Benimle gel.